Sunay Aydın'la Maksat Muhabbet ekibi olarak Almanya'nın Hamm şehrindeyiz. Yeni marketi ziyaret ediyor. Burada Sleepy ürünlerini kullananlarla keyifli bir sohbete imza atıyoruz.
Sevgili izleyenler, Maksat Muhabbet olarak gerek Avrupa'yı gerek Türkiye'yi adım adım dolaşmaya devam ediyoruz. Sleepy severlerle muhabbet ediyoruz. Şimdiki durağım Hamm. Yeni markete geldik. İçeri gireceğim. İçeride Sleepy severlerle muhabbet edeceğim. Suya sabuna veda, Sleepy'ye merhaba diyoruz.
Doğal içerikleri ve çevre dostu yapısıyla gönüllerde taht kuran Sleepy ürünleri Almanya'daki tüketicilerden tam not alıyor. Sleepy severlerle bir araya gelip ürünler hakkındaki düşüncelerini dinliyor, deneyimlerini öğreniyoruz. O halde muhabbetimiz başlıyor.
Sleepy alırken gördük sizi.
Evet.
Yengem genelde alışveriş yapar ama bugün sen varsın herhalde.
Yenge izinden geldi de yorgun, ben alışveriş yapıyorum.
Ha, yengem sana listeyi verdi yani.
Aynı liste var ya.
Değil mi? İzinden geldi. Ya slipimiz de bitmiş de herif bir slipi al gel de evi temizleyelim demiştir yani.
Ben ikisinden de aldım yanlış olmasın diye.
Peki ne zamandan beri kullanıyoruz?
Vallahi bayağıdır var ya, çıktı çıkalı hanım alıyor eve. Her eve lazım.
O zaman slip aldığınızdan dolayı bir tane slipi de biz hediye edelim sana.
Çok teşekkür ederim.
Rengarenk Sleepy ürünleriyle dolu reyonlarda hanımefendiye mikrofonumuzu uzatıp favori ürünlerini soruyoruz.
Sleepy'yi biliyor muyuz?
Kullandık. Çok çok memnunum.
Peki memnun kaldınız mı?
Tavsiye ederim herkese.
Özellikle hangisini kullandınız?
Genelde sarı renkte olanlar.
Onların kokusu da çok güzeldir. Ama bunları da yavaş yavaş kullanırım diyorsunuz.
Artık sizin tavsiyenizden sonra inşallah.
Pişman olmazsınız. Size bir tane el sabunu hediye etmiş olacağım. Bu el sabunumuzda kullanın. Buram buram kokuyor zaten.
Tamam inşallah. Sizin sayenizde bir tane alayım o zaman.
Bunu mesela evde kullanabilirsiniz. Aynı zamanda bio. Yani çöpe attığınız zaman eriyor. Çevreye de zarar vermiyoruz.
Market yetkilisi de bir hanımefendi olunca hem işletmeci hem de bir ev hanımı olarak yorumlarını bizden esirgemiyor.
Satışlarımız nasıl?
Çok güzel.
Özellikle Sleepy'nin satışlarını sormak istiyorum yetkili olarak.
Özellikle de yeşili çok gidiyor. Hepsi çok güzel gidiyor ama en çok da yeşili gidiyor. Ben de ondan çok memnunum. Sirkeli olduğu için.
Peki çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Suya sabuna veda.
Sleepy'ye merhaba.
Sliplerin hepsi çok güzel. Hepsi kaliteli. Mopa kullanıyorum bunlardan. Hemen atıyorum. Hızlı bir temizlik oluyor. Fresh, güzel kokuyor her taraf. Her eve lazım.
Evet sevgili izleyenler, özellikle bunları da ısrarla tavsiye ediyoruz. Malum bio. Yani çöp attığınız zaman kendinden eriyor ama mis gibi de kokuyor. Bütün ürünlerimiz güzel. Bütün ürünlerimizin arkasındayız. Adım adım Sleepy severlerle muhabbetimiz devam edecek.
Maksat Muhabbet.